Saat 12 gün ortasındayız. Gayrimenkul raporuna hoş geldiniz. Bugün de Türkiye'deki gayrimenkul sektörünün geleceğini mercek altına alacağız. Konut ve ticari gayrimenkul piyasası oldukça hareketli. Konut talebi her zaman güçlü. Bu verilerin ötesinde bir de 100 yılın projesi var. 81 ilde 500 bin aile konut sahibi olacak uygun şartlarla. Hepsini konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Stüdyo konuğum Torkam Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Dereli'yi ağırlıyorum bugün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Sema Hanım.
Teşekkürler. Öncelikle şunu konuşmak isterim sizinle. Türkiye'deki gayrimenkul piyasasındaki görünümü nasıl değerlendirirsiniz? Ocak-Eylül ayı için rakamlarla ve verilere baktığınızda.
Evet. Tabii biz Türkiye'de gayrimenkul piyasası deyince başta ağırlıklı olarak konut olmak üzere konutlar, ofisler, ticari üniteler gibi ve arsa. Bunlar da hepsi bir gayrimenkul çatısı altında toplanıyor ve inşaat sektörü artı konut geliştirme sektörü, konut geliştiriciyle beraber de topyekün çok önemli büyük bir sektör ve Türkiye'nin uzun yıllardır lokomotif sektörü. Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının toplam bu sene 2024 yılı %5.7'sine tekabül ediyor ki bu rakam 2015-16'lı yıllarda %7 ile 9 aralığına da yükselmişti. Son 25 yıla baktığımız zaman gayrimenkul sektörü bu %5,5, 5.7 ve 9 arasındaki toplam gayri safi milli hasıla içindeki yeriyle beraber dolaylı olarak da %25'lik bir ekonomik ağırlığa sahip. Yani dolaylı sektörleri desteklemesiyle beraber. Bu çerçevede baktığımız zaman gerçekten programın adına da uygun bir şekilde gayrimenkul sektörü çok önemli bir sektör. Biz yine bu gayrimenkul sektörünü 2025'in ilk 9 ayını irdelemeden önce bir 25 yıla bir bakmamız lazım. Nereden nereye gelmişiz? Bakın 2000 senesinde Türkiye'nin nüfusu 67 milyon 803 bin. Mevcut bağımsız bölüm sayısı 16 milyon 235 bin. 25 sene geçti aradan, bu zamana geldiğimizde nüfusumuz 85 milyon ve bağımsız bölüm sayısı 24 milyon 900 bin. Burada 9 milyonun üzerinde bir bağımsız bölüm inşa edilmiş bu kadar zaman içerisinde. Bunun da 1 milyon 700 bin kadarını kamu eliyle yapmışız. Büyük büyük kamu oyuncuları, TOKİ, Emlak Konut gibi eliyle yapmışız. Bu da yine planlı kentleşme kapsamı içerisinde bir motor görevi yaparak diğer 7 küsür milyon konut da özel sektör, konut geliştiricileri ve vatandaşların kendileri tarafından üretilmiş. Burada da yine 800 milyar dolarlık bir iş büyüklüğünden bahsediyoruz. Dolayısıyla böylesine oturmuş, iç içe geçmiş altınla beraber birinci sırada yatırımı paylaşan bir sektörden bahsediyoruz. 2025 yılına geldiğimizde tabii ki bu sektörün bu dinamizmi ve büyüklüğüyle beraber, Türkiye ekonomisindeki ağırlığıyla beraber ilk 9 ayda yukarı doğru yükselen bir ivme görüyoruz. Nereden görüyoruz bunu? Konut satışlarından görüyoruz. Artı geleceğe dönük olarak da verilen ruhsat sayılarında geçen 2024'e göre %70 ila 80 artışlar görüyoruz. Yani kesilen yapı ruhsatlarında, inşaat ruhsatlarında. Bu 9 ay içerisinde tabii ki bir 3 yıllık stabilizasyon dönemi yaşadık biz. 2021 Eylül ayından başlayan enflasyonist baskı, yükselme ve faizlerin yükselmesiyle durağan bir döneme girdik. Yeni projelerin arzın taleple dengelisini biraz kaybettiği bir döneme girdik. Ama bu seneden itibaren artık bunun toparlanmaya başladığını, ileriye dönük olarak arzda ve yeni yatırımların da başladığını görüyoruz.
Notlarıma bakıyorum. Üçüncü çeyrek sonucunda 1.128.727 konut satılmış.
Evet.
Bu gayrimenkul piyasası açısından nasıl bir rakam?
Bu şöyle bir rakam. Şimdi biz 2011, 2012 senesinde toplam satışımız 700 bindi. 2013 senesinde bu rakam 700 binlerden 1 milyon 150 bine çıktı. Sebebi faizlerin düşük olmasıydı.
Evet.
Yani tarihin en düşük seviyesine gelmişti ve birdenbire 400 bin arttı. Sonrasında da kademeli olarak Türkiye'nin büyüme yüzdelerine uygun bir şekilde büyüdü. 2020 senesinde 1 milyon 498 bin seviyesine oturdu. 2020'den sonra ki o yıl pandemi vardı. Pandemiye rağmen böyle bir ivme yakaladık. Bazı düşüşlerle beraber 1 milyon 320, 1 milyon 280, 1 milyon 300, 400 bu bantlara oturdu. Bu rakam bize şunu gösteriyor. Biz son 5 yılın ortalamasının üzerinde bir konut satışını bu 2025 yılında yakalayacağız gibi gösteriyor. Bu da ivmenin yükseldiğinin bir işareti.
2026 yılında sektörü neler bekliyor? Öngörüleriniz neler?
Şimdi 2026 yılında tabii ki şöyle 2026'ya şöyle bir giriş yapmış olacağız. O da şu.
Gayrimenkul sektörünün biz son 25 yılını biraz önce bahsettiğim gibi incelerken bazı konut tercihleri değişti. Hane halkı sayısı arttı. Yani 2000'li yıllarda ortalama konut 4 kişiyken 2024'te bu TÜİK verilerine göre 3.1'e düştü. Tek kişilik haneler %10'lardayken 2000'li yıllarda şu an %20 civarlarına oturdu. Bu da
Daha çok mu yalnız yaşamaya başladık artık?
evet öyle gözüküyor.
Evet.
Yani biraz yalnız yaşayanların sayısı arttı.
Sayısı arttı.
Bu zaten çeşitli araştırmalarda da ortaya çıkıyor. Bu da hane bağımsız bölüm sayısının daha çok üretilmesi gerektiğini ortaya koyuyor.
Evet.
Artı zaten artan bir nüfusumuz var. 2000'de 67 milyon, 2010'da 73, 2020'de 84, 2025'te de 85 milyon gibi bir nüfusa oturduk. 100 milyona doğru giden bir sürecimiz var. Buna paralel olarak bağımsız bölümlerin artışı, artı en önemli konu depreme dayanıklı güvenli konut meselesi var ki 2 milyon konutun acilen dönüştürülmesi gerekiyor.
Evet.
Bu gerek kamu eliyle gerek özel sektör oyuncuları eliyle bunlar yapılıyor ve yapılmakta. Dolayısıyla sektörü tüm bu bileşenleriyle beraber 2026'ya baktığımızda yine canlı, hareketli yatırımların planlandığı tüm segmentlerde konut arzının fazlalaştığı bir yıl olarak değerlendiriyorum.
2026'ya bakarsanız yatırımcı için konut mu, arsa alımı mı daha cazip görünüyor?
İkisinin niteliği çok farklı. Niye? Bir konut aldığınız zaman kiraya verip gelir elde edebilirsiniz. Arsa aldığınız zaman geliştirmeniz lazım. Satışını beklemeniz lazım. Oradan kazancın realize olması bakımından. Dolayısıyla her ikisi de değerli. Her ikisi de kendisini enflasyona karşı koruyan ama aynı zamanda gelir ve kazanç da getiren ürünler. Dolayısıyla yatırımcının elindeki bütçeye göre ve tercih ettiği gayrimenkul yatırım tipine göre yatırımcının karar vermesi gereken bir konu.
Peki yüzyılın projesini konuşalım mı? Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın 81 ilde 500 bin kişinin sahip olabileceği ve uygun şartlarda olması çok önemli. Yüzyılın konut projesi var. Siz bir sektör temsilcisi olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bu projeyi?
Bu çok önemli bir proje. Neden çok önemli? Bakın biz özel sektörde bir proje geliştiriyoruz yıllardan beri. Yurt içinde, yurt dışında, Avrupa'da geliştirdiğimiz, Fransa'da ve Almanya'da projeler var. Bizim işimiz geliştirme, gayrimenkul geliştiriyoruz, yapıyoruz, arsa alıyoruz, satıyoruz.
Devletin burada bir lokomotif görevi görmesi son derece önemli. Çünkü segment olarak baktığımız zaman alt gelir grubundan en üst A+ dediğimiz gelir grubuna kadar dağılan bir süreç var. Alt gelir grubu ise genel olarak özel sektör eliyle konut sahibi olamıyor. Bu bir gerçek. Maliyetlerden dolayı, ekonomik skaladan dolayı kamunun bu şekilde uygun konut üreterek bu gruba tahsis etmesi, vermesi ve burada da yine kamu menfaati ve devletin sosyal yapısına uygun bir şekilde işte bazı öncelikler var. Gençlere, şehitlere, şehit yakınlarına çeşitli öncelikler veriliyor.
Evet.
Bu da sosyal barışın sağlanması anlamında çok önemli.
Emeklilere, gençlere de aynı şekilde gençlerin de mülk sahibi olmasına yardım etmesi açısından çok değerli.
Tabii yani bu tabii ki değerli. Ayrıca ekonomideki inşaat sektörünün ağırlığına devam etmesi bakımından önemli. Bakınız son 2 seneden beri deprem bölgesinde gece gündüz bir çalışma var.
Evet.
Bugün dünyada 400 bin konutu bu kadar süre içerisinde kamu eliyle yapıp da vatandaşına teslim edebilen başka ikinci bir ülke yok ve genel olarak Toplu Konut İdaresi ve diğer emlak konut gibi kamu oyuncularına bu alanda faaliyet gösteren yurt dışından gelip birçok otorite, devletler inceliyorlar. Bunları siz nasıl yapıyorsunuz diye ve bir background transferi yapmak istiyorlar. Ama bu aynı zamanda biz hep şu stüdyolarda neyi konuştuk? İnşaat sektöründe bir durgunluk var. İkinci ele yönelme oldu. Arz %10-15'lere düştü birinci el konutlarda. %85 ikinci el. Bu sektörü de deprem bölgesindeki bu faaliyetler yaklaşık 3 milyon kişilik istihdam ve 150 tane alt sektörü deprem bölgesindeki bu faaliyetler ayakta tuttu. Lokomotif sektörü de ekonomiyi de ayakta tuttu. Bu dolayısıyla sadece bir konut teslimi değil, aynı zamanda kamunun yarım milyon konut üreterek özel sektörde de bir ışık ve rehber olmasıdır. Ekonomi içinde çok önemli bir yer almaktadır.
Kentsel dönüşümü konuşalım mı? Aynı zamanda da şehirleşme projelerine. Sektöre katkıları neler? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi kentsel dönüşümün tabii ki vazgeçilmez bir konu. Daha bu aslında 1999 depreminden sonra başlayan bir süreç. Biz 99 depreminden sonra mevzuat değişti. Mühendislik hizmetleri zorunlu hale getirildi. 99 öncesi mühendislik hizmeti almamış veya eksik kalmış binalar var. Yapı denetim zorunlu hale getirdi. O günden bugüne de 25 yılda sürekli geliştirilerek depreme dayanıklı konutlar inşa edilmeye başlandı. Bakınız Depremlerde yıkılan, bütün büyük depremlerde yıkılan konutların sadece %3'lük kısmı 99 öncesi yapılmış. Mühendislik hizmeti almış konutlarda yıkılma olmadı. Neden? Bu sistemin içerisine girdikleri için. Ayrıca yine TOKİ Emlak Konut gibi onların bünyesinde bizlerin de yapmış olduğu gelir paylaşım modelli işlerde yıkılan bina sayısı 0. Bu da bize neyi gösterdi? Güvenli konut son derece önemli. Dönüşüm son derece önemli. İnsan hayatının, insan canının değerinden başka daha değerli hiçbir şey yoktur. Bundan dolayı tabii kentsel dönüşümde de birçok zorluklar yaşadık geçmiş dönemde. Ama şu anda kamunun da destekleriyle, kira yardımlarıyla, yarısı bizden kampanyalarıyla iyi bir ivme yakalandı.
Evet.
Artık 5 sene öncesine, 7 sene, 10 sene öncesine göre vatandaşlarımız da bu konuda bilinçlendi. Bu son derece hem ekonomi için önemli hem de ülkedeki bu deprem riskinin ortadan kaldırılmasıyla ilgili önemli. Bu mevcut yasal çerçeveler içerisinde geliştiriciler gerekse kamu eliyle, gerekse vatandaşla muhatap olmak ve bakanlığın son derece çalışkan, etkili birimleriyle beraber koordineli şekilde devam ediyor.
Peki yabancı yatırımcı ilgisini de konuşalım mı? Türkiye'de gayrimenkul almak hangi motivasyonla gayrimenkul alıyor yabancı yatırımcı ve son tablo ne? Nasıl değerlendirirsiniz yabancı yatırımcı ilgisini?
Şimdi yabancı yatırımcı tabiri dünyadaki gerek gelişen piyasalarda, gerekse Avrupa'da, gerek Amerika'da kullanılan bir tabir. Yani orada yerleşik olmayan bir kişinin gelip dışarıdan gayrimenkule yatırım yapması, konut alması gibi. Fakat bu Avrupa'da, örneğin Portekiz'de, İspanya'da, Yunanistan'da, Fransa'da daha gelişmiş ve yabancıların konut alımındaki oranı %8 ile 12 arasına oturmuş vaziyette. Yani kendi bulundukları ülkeden gelmiş. Bizde de son 20 seneden beri böyle bir ivme yakaladık. Yüzde yarımlardan başlayan bir süreç bazen %4-4,5'lara kadar çıktı. Şu an %1,5-2'ler seviyesinde yıllık olarak baktığımızda yabancının motivasyonu şudur. Döviz getirdiği için yurt dışından Türkiye'ye, ben bu getirdiğim dövizin karşılığında bir gayrimenkul aldığımda bunun kira gelirinden bir faydalanayım veya kendim oturayım ama dövize karşı da Gayrimenkul kendini korusun, bana da biraz para kazandırsın şeklinde bir beklentisi var. Dolayısıyla döviz, faiz ikilisindeki bu ekonomik yaklaşımlar faizler aşağı düştükçe, döviz realize oldukça yabancı yatırımcının ilgisi de artacaktır. Biz bunu geçmişte görüyoruz. Yabancı yatırımcıların hangi dönemlerde yükseldiğini, hangi dönemlerde aşağıya düştüğünü ve nereleri tercih ettiklerini. Dolayısıyla bu da daha almamız gereken bir mesafe var bu konuda yabancı yatırımcının tercih noktalarına göre ve tercih ettiği gayrimenkul tipine göre üretimler yapmak suretiyle biraz da ekonomideki orta vadeli programa yaklaştığımızda daha farklı noktalara gidecektir diye düşünüyorum.
Sürdürülebilir ve yeşil bina trendlerini sormak istiyorum. Türkiye'de yatırımcı tarafından ne kadar ilgi görüyor?
Yani işin doğrusunu söylemek gerekirse Türkiye'deki yatırımcı profili buna pek bakmıyor.
Evet.
Evet, belli bir yüzde var buna dikkat eden, bunu sorgulayan ama genel olarak ekonomik skalalara baktığımızda vatandaşımız kendisine yük getirecek bir takım ilave yatırımların maliyetlerin üzerine koyulacağından dolayı bunu pek hoş karşılamıyor. Ama zaten işte bakanlığın aldığı tedbirler, getirilen yeni mevzuatla zorunlu olan bir takım enerji, yenilenebilir enerjiye dönük yatırımlar var. Yapılması gereken bina sistemlerinde uygulamalar var. Bunları zaten yapıyoruz. Yani bir gelişmiş konut dediğimiz zaman bunları da kapsıyor. Ancak üst düzey konutlarda, yani belli bir seviyenin üstündeki A+, A sınıfı dediğimiz konutlarda tabii ki bunlar çok daha dikkat edilir noktada. Zaten bizim şöyle bir şeyimiz de var. Bakınız, yurt dışında da konut üretimleri yapılıyor. Bizim standart dediğimiz konutlara yabancılar gelip baktıkları zaman bunu lüks olarak görüyorlar standart konutlarımızı. Çünkü sektör o kadar sürekli kendini yenileyerek, tartışarak, karar alarak çok ilerideyiz.
Biz ilerideyiz diyebilir miyiz?
Tabii ki kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Estetik olarak da ilerideyiz. Mevzuat olarak da çok ilerideyiz ve bina kalitesi, sağlamlık olarak da çok ilerideyiz. Bunun içerisinde zaten yenilenebilir enerji ve yeşil binalarda her geçen gün artıyor. Tercih edilen projelerde bunlar da artıyor.
Peki dijitalleşme her alanda çok önemli. Teknolojik yenilikleri, son sistemleri kullanabilmek çok önemli. Siz kendi projelerinizde ne kadar yer veriyorsunuz dijitalleşmeye ve son teknolojik gelişmelere?
Biz teknolojik gelişmelere Sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Gerek inşaat süreçlerinin, inşaat yapım süreçlerinin takibinde, bütçelemede ve bunun dışında teknik verilerin, güvenlikle ilgili verilerin, dataların toplanmasında ve takibinde, bir bina kimliği oluşturulmasında, bu konuda yine kamu tarafında da çok ciddi çalışmalar var. Önceden işte bu deneyimleri yaşadıkça elimizde olmayan bir takım kriterler şimdi bu dijitalleşmeyle beraber bu koordinasyonda yer alıyor. Biz de binalarımızda mümkün olduğu kadar teknolojik gelişmelere ayak uydurmaya, sürekli buraya yatırım yapmaya gayret ediyoruz. Bu alanda gelişmenin aynı zamanda ekonomik olarak da hız olarak da pozitif katkısı olacağının bilincindeyiz her zaman.
Peki sizin 2026 yılı için projeleriniz, yatırımlarınız neler, nerede yoğunlaşıyor? Yatırımcıya ne tavsiye edersiniz?
Biz 2026 yılı içerisinde bu sene proje çalışmalarına başladığımız Bodrum'da önemli bir projemiz var. Bodrum'un merkezi Ortakent'te yaklaşık 100 villa ve 100 tane de bağımsız rezidans olmak üzere 200 bağımsız bölümden oluşan. Bunun dışında İstanbul'da bir projemiz olacak. Bunu takip aşamasındayız. Gündemimizde 2026 yılı içerisinde açıklamayı planlıyoruz. Ayrıca Almanya'da da Fransa'da da yine gayrimenkul yatırımlarımız var. Orada da geliştirme yapıyoruz. Kendi almış olduğumuz arsalar üzerine villa projesi ve almış olduğumuz binalar üzerine de renovasyon projeleri yapmak suretiyle hem Türkiye'de hem de Avrupa'da yatırımlarımız devam ediyor. Ayrıca yine Afrika'nın kuzey tarafında Cezayir'de çok önemli bir 120 bin metrekare inşaat, 70 bin metrekare kiralanabilir bir, satılabilir alanda alışveriş merkezi, rezidans ve otel yatırımlarımız olacak.
Peki şunları da konuşabilir miyiz acaba yakın gelecekte? Çünkü yurt dışında Türkiye'nin müteahhitlik alanı ne durumda? Örneğin Gazze'nin, Suriye'nin yeniden yapılanması gibi alanlarda bunlarda Türk müteahhitliğini konuşabilecek miyiz?
Tabii ki <clears throat> dünyada nerede bir konut projesi ve konut hamlesi varsa Türk müteahhitleri orada. Bakınız bunun ülkemiz açısından çok değişik bir katkısı da var. Şöyle ki biz Cezayir'de 18 tane Türk şirketi 5 milyar dolarlık iş aldık. Değişik projeler. Toplam 120 bin konut gerçekleştirdik orada üretimini. Ve bu paranın %25'i doğrudan Türkiye'ye döviz olarak geldi. Buradaki sadece bir ülkeden örnek veriyorum size. Fakat bunun dışında altyapı yatırımları, kamu binaları, ile beraber toplam Türk müteahhitlik sektörünün son 30 yılda ulaştığı rakam 400 milyar doları geçti. Suriye'de, Irak'ta, Gazze'de ve dünyanın başka yerlerinde ihtiyaç şehirlerin yeniden yapılandırılmasında yine biz Çin'le beraber rekabet halindeki en büyük aday yine Türkiye'dir. Türk müteahhitlik sektörüdür, Türk inşaat sektörüdür ve buna bağlı olarak da inşaat malzemeleri satışında inşaat malzemeleri, yan sanayilerimiz buralarda ekonomik olarak yerlerini mutlaka alacaklardır. Çünkü bu yeni bir şey değil. Dünyada kendini bu konuda ispatlamış başka bir ülke yok. Az önce vermiş olduğumuz kamu eliyle yapılmış olan yatırımlar ve içerideki hamlelerimiz ve dışarıdaki yapmış olduğumuz bu projeler bunların birer göstergesi oluyor.
Evet. Peki önümüzdeki dönemde 2026 yılı diye eğer takvim belirlersek riskler ve fırsatlar nerelerde yoğunlaşıyor dersiniz? Gayrimenkul sektöründe.
Gayrimenkul sektöründe şimdi bir defa orta vadeli programda yüksek faiz, reel faiz politikasına dayalı bir ekonomik model yürütülüyor. Fakat faizler aşağı düştükçe gayrimenkul sektörü az önce verdiğim devasa bir büyüklüğe sahip. Burada çeşitli fırsatlar doğacaktır. Ancak bunun şartı nedir? Faizlerin mutlaka psikolojik sınırın altına gelmesi lazım. Bu da aylık 1'in altıdır. İkincisi risk nedir? Jeopolitik riskler, çevremizdeki bu savaşların tekrar hortlaması vesaire gibi riskler barındırıyor içerisinde ülkemiz. Ama biz ekonomik dinamik olarak evet birkaç seneden beri bir yatay bir seyir izliyoruz. Bazı durağan dönemler yaşadık. Bunu zaten kamu yetkilileri de zaman zaman ifade ediyorlar ve yoğun bir çaba sarf ediliyor. Buradaki riskleri de yönetebilme adına gayrimenkul yatırımı, altın, işte gördüğünüz gibi spekülatif, bazen yükseliyor, bazen düşüyor ama istikrarlı olarak kendini koruyan tek sektör gayrimenkul sektörü.
Evet. Evet.
Bunu görebiliriz.
Gayrimenkul yatırımcısı size geldiğinde özellikle önemsediği detaylar ne oluyor konut projelerinde? İlkini biliyoruz tabii ki, depreme dayanıklı mı sorusu geliyordur. Sonrasında nasıl sıralarsınız gayrimenkul yatırımcılarının öncelikle önemsediği noktaları?
Şimdi gayrimenkul yatırımcısı Bir defa ikiye ayıralım. Yatırımcı ve oturumcu. Şimdi yatırımcı 3.
Evet.
4. 5. gayrimenkulünü alıyor olabilir. Aldığı gayrimenkulün cinsine göre yatırımcı ise tabii ki öncelikli olarak ekonomik getirisine bakacaktır. Benim verdiğim bu para kaç ayda bana geri döner? Bunun dünyada bazı örnekleri var. Amerika'da işte şu bölgede şu kadar bir yatırım yaparsanız temiz kira getirisi şu kadar geliyor. Oradan bir skala geliyor. 250 ay, 300 ay, 180 ay gibi. Dubai'de yatırım yaparsanız şu ki Türkiye'de bu biraz dengenin bozulmasından dolayı son 2 sene içerisinde yurt dışına giden Türk vatandaşlarının, yatırım yapanların oranı arttı. Ve bu yatırımlar
Evet, özellikle Dubai'ye ve Kıbrıs'a, öyle değil mi?
evet 2 milyar dolara yaklaştı.
İngiltere'ye de aynı şekilde.
Evet, İngiltere başta olmak üzere. Burada yatırımcı neye bakıyor? Bir, yatırımına bakıyor, paranın değerinin korunmasına bakıyor ve onun getirisinin kendisine ne kadar olduğuna bakıyor. O zaman yatırımcı açısından yurt dışına bunu yatırımı yapmak, oradan da o parayı tahsil etmek cazipse oraya yatırım yapıyor. Biz de dolayısıyla tabii bu saydığımız ülkelerde menkulleştirme 30-40 sene öncelerden başlamış, 50 sene öncesinden başlayan yerler var. Biz de henüz gayrimenkulü menkulleştirme ortamına giremedik. İşte geçtiğimiz günlerde Emlak Konut eliyle bir konut sertifikası yapıldı.
Evet.
Bunlardan binlerce var Avrupa'da ve gelişmiş ülkelerde. Dolayısıyla yatırımcının birinci baktığı şey yatırımcıysa gayrimenkulün kira getirisi. Detaylar fazla ilgilendirmiyor o lokasyonda.
Evet.
Oturumcuysa da 2020 pandemiden sonra tüketici ve oturumcuların konut tercihlerinde bazı değişimler oldu. Temiz havaya, balkon, kapalı otoparklar vesaire gibi iç ayrıntılarda tabii onlara da dikkat ediyor. Konutu nerede aldığına, ne için aldığına bağlı olarak birçok tercih değişiyor.
İstanbul'a baktığınızda yatırımcı için en cazip gayrimenkul yatırım bölgeleri nereler?
Genel olarak baktığımızda tabii ki iş merkezi iş alanlarının olduğu, çünkü İstanbul'da bir de trafik sorunu var.
Evet.
Çok güzel bir yerde eviniz olabilir, temiz, havadar ama işinize gelip gitmek için günde 2 ila 3 saatinizi toplamda harcıyorsanız bu trafikte çok ciddi bir trafik sorunu var mega kentte. Dolayısıyla iş alanlarına yakın yaşam alanlarının daha değerli olduğunu ve tercih edildiğini görüyoruz. Merkezi Avrupa yakasında, Anadolu yakasında ofislerin, şirket merkezlerinin toplandığı yerler. Yine sanayi bölgelerinde çalışan kişilerin sanayi bölgelerine yakın yerlerde odaklandığını görüyoruz. Dolayısıyla bir semt olarak vermek yerine iş alanları, turizm alanları ve buralara yakın bölgelerdeki gayrimenkuller tercih ediliyor.
Peki ticari gayrimenkul yatırımında ne önerirsiniz yatırımcıya?
Ticari gayrimenkulde öncelikli olarak şunu önerebiliriz. Yani bizim deneyimlerimiz şunu gösteriyor. Ticari gayrimenkul denince ilk akla gelen şey dükkan oluyor.
Evet.
Almış olduğu dükkan büyüklüğü itibariyle, lokasyon itibariyle hangi sektörlere hitap edebilir? Burası bir depo mu olabilir? Yoksa bir restorana verilebilir mi? Bir banka tercih edebilir mi burayı? Dolayısıyla ticari gayrimenkul adı üstünde ticari düşünmek gerekir. Verdiği parayla kira getirisini dengeleştirdiği zaman yatırımcı açısından bakıldığında kendisi işletmeci değilse zaten buna bakmayacaktır. İşletme gelirinden bir kazanç elde etmenin hesabında olacaktır sektörel olarak. Ama kira gelirine odaklanıyorsa da yine sıcak kira dediğimiz olayla gayrimenkul değeri arasında bir bağlantı kurarak tercihini yapmasında fayda vardır her zaman.
Gayrimenkul programına katkılarınız çok kıymetli. İyi ki geldiniz. Keyifli sohbetiniz için de teşekkür ederim. Size de kolaylıklar dilerim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum tekrardan.
Teşekkürler. Gayrimenkul sektörünün önemli temsilcilerinden birini Torkam Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Dereli'yi ağırladım. Hem güncel rakamları hem de gelecek trendlerini, yatırımcıların aklındaki kritik soruların yanıtlarını aldık. Gayrimenkul raporundan bugünlük bu kadar. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.